Mustafa! Benim Mustafa! Çabuk buraya gelin!
Hayırdır kumandan?
Vahide.
Vahide mi?
Bu taraftan.
Kumandanım, manastır yolu bu taraftan değil mi?
Önce Pürsıçan hükümet konağına uğrayıp Mazhar Paşa'ya telgraf çekmemiz gerekiyor.
Vahide'yi almak için Ramiz Efendi'nin evine gitmişler Mustafa.
Nasıl olur bu? Mazhar Paşa gerçeği nasıl öğrenmiş?
Abdül olanları görmüş olabilir mi?
Ahmet abi görmesinin imkansız olduğunu söylemişti.
Demek ki imkansız değilmiş.
Acele edersek yetişebiliriz.
Çabuk.
Demek Mazhar Paşa'nın oğlunu Ramiz'in kızı Vahide vurmuş.
Öyle.
Ama nasıl olabilir böyle bir şey?
Bilmem ama Vahide'nin sonu fena olacak.
Zavallı Ramiz Efendi.
Vahide'yi getiriyorlar.
Vahide kızım.
Uzak dur papaz efendi.
Kızım doğru mu bu duyduklarım?
Doğru papaz efendi.
Fatma. Fatmacığım. Ne oldu kız Fatma, ne oldu?
Askerler Vahide ablamı götürdü.
Ne?
Ahmet abi!
Mustafa!
Mustafa! Askerlere rastladınız mı? Hayır. Nasıl olur?
Nerede bu askerler?
Ne oluyor Ahmet abi? Vahide nerede?
Vahide'yi kaçıracaktık ama olmadı. Manastır'dan gelen askerler alıp götürdüler onu. Buradan geçecekler umarak size yardıma geldik ama siz de karşılaşmadığınıza göre...
Allah kahretsin.
Güzergahlarını değiştirmiş olmalılar. Evet.
Manastır Valiliğinin dikkatini. Mazhar Paşa Hazretleri'nin mahdumunu vuran sütçü kızı Vahide tutuklanmış.
Manastıra giden tüm yollar bu şelale kayadan geçmiyor. Hasan sen daha iyi bilirsin.
Öyle buradan geçey.
Ya buradan geçiyorsa nereye gitti bunlar?
Tek bir ihtimal var. Manastıra telgraf çekmek için Hristiyan'a dönmüş olabilirler.
Evet.
Ramiz Baba.